Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlere klasik mücadeleyi ve yeni çıkan bir üç silahşör destesi kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya başlarken abone olup like atsanız sevinirim. İzleyicilerin yüzde doksan dokuzu neredeyse kanala abone olmuyor arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim. üç kere sevinirim dedim ya. Rakibe bon şans diyelim. Hayretle başlayabiliriz arkadaşlar. Bence bu desteğin en iyi açılışlarından birisi. Adam roket vardı. Hiç silahşörler atalım bari. Adam şu an üç iksir zararda olması lazım. Ya da altı iksir mi oluyor? Tam hesaplayamadım. Şey iyileştirici. Şu an koçbaşı. Güzel. Ah, sorun yok. Silahşör az da olsa kale vurdu biraz. Çok güzel. Adam şu an birinci atabilir de. Şöyle yapalım. Biraz fazla iksir harcadım. Keşke dört iksir harcamasaydım. Sorun yok arkadaşlar, devam edelim. Prensese hayalet atabilir şu anda. Şöyle. Kaleye vurmasın hiç. Çok güzel. Üç silahşörler. Sağa doğru attım ki sol tarafa roket atmasın diye. Dediğim gibi arkadaşlar. Sorun yok. Kaleye biraz vuracak, yapacak bir şey yok. <clears throat> Şöyle koçbaşı sonrasında iyileştirici ruh. Aha, koçbaşı direkt kaleye gidiyor. Hadi. Hadi be, biraz da erken kişi de kaleye çok fazla vurduk. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Avcı atalım bari. Baba buraya. Adam sağ tarafa roket atabilir. Atmadı, güzel. Bence roket atmaması bizim için daha iyi oldu. Ve sol taraftan bir anda girsem mi diye düşünüyorum da. Bence sağ taraftan girmek daha mantıklı geliyor bana. Şu hayat basalım. Tamam, şu an hemen gir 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 gir. Adam şu an dört iksiri var. Adam Tesla'da yanlış kurdu. Hadi. Şu an oradaki kaleyi almam lazım. Ayakta su atayım. La şu an da, daha ne yapmam lazım? Hadi kaleyi al artık. Hadi. İyi oyundu.
Bence çok iyi oynadık arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Oğlum sen öyle mi video çekiyorsun?
Hı.
Allah Allah. Vay vay.
<coughs>
Evet arkadaşlar merhaba.
Rakibe bonşas diyelim. Hayretle başlayabiliriz arkadaşlar. Sağ tarafa koçbaşı atalım. Sorun yok. Sol tarafa kale atlamasın diye iyileştirici bastım. Çok güzel. Üç silah şöyle basalım. Adamda inşallah büyük bir yoktur arkadaşlar. Sağ tarafa buz golemi atalım. Kale vurmasın. Şu an büyücüye maalesef bir şey basamayacağım arkadaşlar. Oo. Adam bayağı bir iksir toplanmış ya. Şu an koçbaşının yetişmesi lazım yoksa kaleyi kaybedeceğiz. Çok güzel. Büyücü kaleye vuruyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bayağı da vuruyor gerçekten. Ulan büyücü bir de şeyi de öldürdü ya. Bir tane daha vurdu. Oha ya oha. Bu kadar da fazla yani. Eyvah eyvah. Çok fazla vurmaya başladı ya. Kaleyi neredeyse alacaktı. Biraz da delmese kaleyi alacaktı arkadaşlar. Güzel, şu an kaleyi biraz vuracağız arkadaşlar az da olsa. Ama zaten sol taraftan vurmuştuk ya. Neyse yapacak bir şey yok. İşte buz golemi atalım. Şöyle sözü atalım buraya. Avcı. Büyücü Ali topu atacağım. Şöyle. Ee, şu baba varil basalım. Sonra buz golemi. Sorun yok arkadaşlar. Devam edelim bir baskı kurmaya. Şu an bence savunmayı çok güzel yaptık arkadaşlar. Avcı alırız inşallah. Çok güzel. Üst silahşörler.
Sol tarafa koçbaşı atacağım. İksirim de olsun oraya alev topu atacağım arkadaşlar. Şöyle. Sol kaleyi alır mıyız? İyi oyundu. Şu an bence çok iyi atak kurduk arkadaşlar. Öyle bir atak yaptık ki adam atak savunmayı bile yapıp kuramadı. Şey üç üç taç çekebilir miyiz acaba? Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Eskücü atın. Rakibe bon şans diyelim. Haletle başlayabiliriz arkadaşlar. Sağ tarafa koç başı atalım. Sorun yok. Adam yüksek ihtimal iki nokta altı testi oynuyor arkadaşlar. Balon oynuyormuş. Şey buz golem atalım. Avcıya vurmasın. Çok güzel. O kaleye biraz vuracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. Avcı kaleye vurdu, çok iyi. Alev topu atmasam daha iyi ya. Adam yine iskeletleri savunacak galiba. İç silahşörleri atalım. Şöyle baba verelim. Sağ tarafı buz golemi desteklemiş çalışacağım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle içeri doğru atalım. İşe yaramayacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel. İyileştirici ruh bayağı işe yaradı. Şu an kalede bayağı vurduk arkadaşlar. İksirim olsun, sol tarafı koçbaşı atacağım. Adam ne atacak acaba? Evet. Şu an avcı basabiliriz. Sorun yok. İç silahşörler. Eyvah eyvah.
O kaleye vurmaz inşallah. Çok güzel. Sol tarafa hiç beklemiyor anda saldıralım. Şöyle. Bir daha topu atarsak tam olur bence. Olan ev, evrimli kartopu. Çok da iyi saldırmıştık ha. Yapacak bir şey yok. Adam var ya, evrimli kartopu kurtardı arkadaşlar. Siz de fark etmişsiniz zaten. Şimdi üç şarjı atalım böyle. Şu an bence güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şey iyileştirici ruh. Bir de koçbaşı atalım. İkisinden olsun alev topu atabilirim şu anda. Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa ağacı atalım. Balon atmasın diye. Tekrardan üç silahşör atacağım. Şöyle. Çok iyi be. Orada bir tahmin yaptım arkadaşlar. Tahmin tuttu gerçekten. Şöyle saldıralım tekrardan. Şöyle top atalım. Ve iyi oyundu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sen beni görmedin amına koyayım. Sen sadece A F K'yım ben şu an. Biliyorum biliyorum, şu an orijinal bilgisini biliyorum ya.
Rakibe bon şans diyelim. Hayaletle başlayabiliriz arkadaşlar. Adam da öyle yaptı. Sorun yok. Sağ tarafa koç atacağım şu anda. Hayalette Baba Veli engelleyebiliriz. Çok güzel. Adam galiba bizimle aynı destek kullanıyor arkadaşlar. Sorun yok. Şu an avcı basalım ya. Oraya alev top atmak zorundayım şu anda. Yoksa kaleye bayağı vuracaktı arkadaşlar. İşte buz golemi basalım. Kaleye bir tane vurdu ya. Keşke de buz golemi daha erken bassaydım. Orada hata yaptım maalesef. Tam sağ tarafa halet basalım. Keşke arkadan bassaydım ya. Bak yine hata yaptım. Böyle hata yapmaya devam edersem maçı kaybedeceğim galiba. Şöyle sağ tarafta üç taşla basalım. Adam inşallah alev topu basmaz. Basarsa çok kötü olur bizim için. Şimdi defansif şey yapacağım. Koç başına.
Çok, çok vuracak ya. Sorun yok. İnşallah bunun dövüşüne fazla vururuz. Adam sağ tarafa beş iksir harcadı ve iksirini tamamen bitirmiş olması lazım. Ama yine de çok fazla vurdu ya. Bir eyvah diyelim. Keşke adamı cezalandırabilseydik. Yani en azından oyun yerini açmaya çalışacağım arkadaşlar. Sağ tarafa avcı atarak.
Ama
Sen avcıyı az da olsa korumaya çalışalım. Buz, buz golemiyle. Ve sağ taraflı silahşörler.
bir dakika
Sorun yok. Şu an hali çevirebiliriz arkadaşlar. Sol tarafa hayalet bir de baba varil yapalım. Hmm. Şu an sağ tarafa avcı atsak iyi bence. Şöyle. Güzel. Şu an sıkıntı yok şu anda. Çok güzel. Adam neredeyse kaleye dokunamadı arkadaşlar. O buz golemi kaleye vuracak maalesef. Yapacak bir şey yok. Sağ tarafa baba varil atalım. Hmm. Şu an koçbaşıyla atak deneyebiliriz arkadaşlar. Ve saldıralım. İnşallah tutar. Aha. Alev topu. Hadi. Kaleye alır mıyız? Hadi be. Adam şu an çok sağlam gelecek arkadaşlar. Buz golemi. Hemen ardından dibine avcı. Koçbaşıyla saldırmaya devam edelim arkadaşlar. Ulan. Adam çok rahat savundu ya. Bir de bayağı iksir zararındayız. Üst çalışırlar. Sonrasında buz golemi.
o kişi ya baba.
Sorun yok. Hayalet.
Babacığım
Sağ tarafa koçbaşı basalım. Oraya oraya alev topu atmak zorundayım arkadaşlar. Hayalet basalım. Buz golemi yetiş. Çok güzel. Bir de avcı basalım buraya. Garanti olsun diye. Şu anda alev dönmem lazım arkadaşlar. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Lan hayır. Hayır. Adam şu an çok fazla vurdu. Hemen atak yapmam lazım. Alev topu.
Aa, Allah çok acıdı.
Çok iyi. Hadi be. Alev topu atalım.
Her zaman
Hayır. Alev topu. Sonrasında koç başı. İyileştirici ruh. Ya hayır ya. Bu nasıl maçtır ya? Orada avcı gördünüz mü arkadaşlar? Kaleye dokunmasa maçı alsaydık ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Video buraya kadar izlediyseniz abone olup like atın sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda gö- görüşmek üzere. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Ama eskiden yapıyor. Bu
İngilizce öğren desem bu kadar ezberlemezsin.
bana
Ne, ne demek istiyor?
İngilizce bilmiyorum.
Soru
Benim benim
Yok, yok, yok,
hava dışı diyor. Ya yok şimdi yok ama.
Ateşi var.
Yok oğlum sıcak ya.
Ateşi var.
Şu an hava çok sıcak. Bu arada bir
Oğlum. Üç ay.